Dönmek üzere.
Çek işte çek.
Evet.
Bu CD'nin.
Zehra şunu istiyorum. Mankenlik gibi bir şey yapacağım.
Yok.
Aidat parasını yatıranlar mı dönem notunu veriyor?
Evet. Aynen öyle. Dönem notunu veriyorsun ya parasız. Siktir git. Aidat paranı getir diyorlar.
Bak bana. Su işlerden geldi. İngiltere'de yaşıyor. Alo. Ne kadar istiyorsun?
Ne bir
W W W.
Bomba bomba. Bir güzel bekler.
Manzaraya bak.
O dudaklar. Bal yanak.
Yavaş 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 yavaş. Şöyle dön biraz. Ya bir dur.
Kavga var, kavga buraya.
Biz meşhur olacağız.
Kalorifer.
Resteyken
İpek kafanı çevirme yavrum.
Evet, okulumuzun en seksi bak.
Öyleymiş. 11 A sınıfı seni çok seviyorum.
Serdar.
Allah'ım.
Seviyor, ben de seviyorum bak. Dilek olarak. Sınıfa git. Kemal 11 A sınıfında iri yarı bir şey, kaba böyle geniş. Kim çağırıyor? Tamam, aleykümselam.
Kayıtta mıyız o?
Kemal beni de çek, beni de çek.
Çekiyor mu?
Beni çekiyor sonra. Aslında ben bugün hazır değilim, bilseydim. Evet Kemal, biraz daha gel.
Bak kopyalara bak, görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Bak kopyaları görüyorsunuz değil mi?
Çok çalışkan öğrenci.
Bak ondan sonra bizi indiriyorlar aşağıya disiplini.
Ben bir akşam bir numara çağrı bıraktı.
Kemal bir gelir misin? Bir gelir misin?
Ben bir dakika.
Hadi tamam, biz yazıyoruz tamam da buna ne oldu?
Dün akşam bir numara. Ben uyku sersemi aradım. Bana isim söyledi, sonra tamam dedim, kapattım salak gibi ya. Gerizekalıyım ben. Benim. Ben bunların hepsi kopyacı kopyacı. Ben hiç kopya çekmem. Elimi şöyle kağıt alıp yaşlarım.
Dur bir dakika. Yakınlaş.
Abi çekme abi, yapma abi, etme abi. Hangi kanalda çıkacağız abi, hangi kanalda?
Ya bir dakika ya. Evet.
Salak sensin. Eyvah abi sana tekrar valla beni sinir ediyorsun ha. Salak salak dedim. O yapmış. Ay nasıl salak? Ben salak. Tamam anladım şimdi. Ay şimdi bana salak diyorsun. Evet sana salak dedim. Diyemezsin salak. Diyemezsin. Kimse sana salak. Ben de salak değil mi? Değil. Tamam ya susun ya.
Kavga etme.
Tiplere bak ya.
Allah Allah, bağırışmayın.
Sen sus Naim, sen sus. Evet, yaklaşık 1 metre boyundaki arkadaşımız. <laughs> Üstüme doğru geliyor. Çekil lan, çekil kamerayı.
Bana bak, akıllı ol, akıllı.
Ben de göreyim ne olursun.
İndir oğlum o kamerayı var ya. Şimdi hocayı göster.
Sırıtma Naim, sırıtma.
Seni ha.
Senin kopyanı bile çekerim.
Neyse ben gidiyorum. Yazılı öncesi olay. Ya ben internette yayında yalnız buna.
Ne demek, Buket Hanım'ı yayınlamaz mıyız?
Ömer lütfen. Çekmeyin lütfen. Bu bir Ömer, bu iyi ki bakmayacağım. Basıyorum. He? Ömer. Ömer. Çekmeyin ya, utanıyorum. Çekmeyin, hayır, hayır, hayır. Basıyorum, kapatıyorum onu. Ay ben buradayım, buradayım. Ben bilseydim kuaföre giderdim. Ömer, kapatıyorum.
İşte eroin ticareti. <laughs>
Parası yok oğlum, onu boş yere aldı. Ha? Sınıfın aptalı.
Yok mu çıkmayacak? Ben bir var ya, 13 tane.
Bu da kedi. Kürt kopyaları nereye?